Sevgili izleyiciler, burnumuz da en önemli organlarımızdan biri diye düşünüyorum. Burnun iki e, türlü sorunu var. Hem estetik hem de fonksiyonel sorunu. Yani iyi nefes alabilmeliyiz, rahat nefes alabilmeliyiz. Hem de dış görünüş olarak iyi görünmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Bugün hem estetiğinden hem de fonksiyonel bozukluklarından bahsedeceğiz. Sizler de bizlere katılmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört numaradan bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Mail göndermek isteyenler için de adresimizi tekrarlayalım. Sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden de maillerinizi cevaplamaya çalışacağız. Zaten program boyunca arkadaşlarımız ekranlarınızın altında hem telefon numaralarımızı hem de maillerimizi veriyor olacaklar. Kulak, burun, boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Bülent Koç stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Bülent Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Önemli bir konu diye düşünüyorum. Şimdi burun, hani yüzümüze baktığımızda e, en ortasında bulunan, gerçekten hani bir kişiyle karşılaştığımızda da e, ilk dikkatimizi çeken bölge. E, hani bazen estetik sorunlar vücudumuzda e, olduğunda kamufle edebiliyoruz ya da görmezden gelebiliyoruz ama yüzümüzdeki bir estetik sorun e, daha da çok buna belki de kafamızı takmamıza e, sağlayabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Ve sadece dedik ki fonksiyonel de bir özelliği var. Sadece estetik bozukluk değil. Estetik bir e, durum varsa işte eğrilik gibi, e, sağa sola hani kaymış ya da bir, bir deliği değil mi? Daha böyle tıkalı burunlar <clears throat> vardır. Mutlaka nefesle de ilgili sorunlar yaşıyorlardır.
Tabii tabii. Yani e, burun bahsettiğiniz gibi yalnızca bir estetik organ değil. Yani asıl fonksiyonu ve ciddi bir e, duyu organı aynı zamanda.
Hı hı.
Yani hem solunum açısından hem koku almamız açısından çok önemli bir organ. E, yalnızca bir estetik kaygıyla yaklaşmamak lazım. E, artı estetik kaygılar da yanında solunumla ilgili problemler e, burunda getirebiliyor.
Hı hı.
E, her zaman biz estetik bir kaygısı olan hastamızın burun içini kameralı bir sistemle güzelce değerlendirip e, iç kısmında nefes almasına bağlı sıkıntılar var mı değerlendiririz. Çünkü biz e, dış kısımda gördüğümüz bu estetik olarak gördüğümüz yapıyı burnun dış e, çatısı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Tabii bu bir solunum organı ve bütün organlar, e, kemik yapısı, burundaki kıkırdak yapısı dışıyla bir bütünlük arz ediyor. Yani dışında oluşan bir estetik problem içine kesinlikle e, belli bir oranda yansıyor. Bu da bazen hastalarımızın farkında olduğu, bazen olmadığı sıkıntılar e, doğurabiliyor. E, çok uzun süreli bir problemi olan bir hasta, yani e, çocukluk yaşlarında ya da bebeklik döneminde düşmüş, bir travma almış bir hasta, yirmi yılda otuz yılda gelişmiş bir problemin çok farkına varamayabiliyor. Bazen bize çok iyi nefes aldığını söylüyor. Yani hocam yalnızca bu kemer kısmından kurtulmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Ama biz her zaman rutin bir endoskopik muayene yapıyoruz. Bazen burun bir kısmı tamamen kapalı bile çıkabiliyor. Yani yüzde yetmişlerde bir nefes alma problemi olabiliyor. Fakat E, hastamız uzun yıllar içinde bu problemle yaşadığı için çok fark.
Evet. Ya o nefesi öyle zannediyor değil mi?
Tabii yani evet yani biz siz hiç iyi nefes almamışsınız diyoruz hastamıza.
O, o kadar alabildiğini düşünüyor.
Çünkü daha iyisini aldığı zaman bunu kıyaslayabilecekti ve sıkıntının oranını görebilecekti ama bu tabii bize gelme amaçları da bu hastalarımızın farkında olmadıkları bu tip sıkıntılar da varsa onları da belirliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bunu da ameliyat prosedürüne ekliyoruz. Yani iç kısmıyla ilgili problemleri. E, bizim ülkemizde de zaten burunla ilgili problemler yüzde yetmişler oranında. Yani evet yani bizim coğrafya.
Evet, yüksek. Biraz karakteristik özelliğimiz mi, coğrafi özelliğimiz mi?
Tabii tabii. Yani bu ırksal ve coğrafi özellikler burunda çok fazla.
Daha çok kemikli ve kemerli mi nedir burun yapımız?
Yani daha kemerli bir burun yapısı. Tabii kemerli olunca burun ucunda bir miktar düşme ve sarkma gibi problem oluyor. O burun ucu o kemerli yapıya göre gelişiyor. Yani burun herhangi bir yerde bir travma ya da gelişimsel bir problem yaşarsa yıllar içinde bu doğrultu ya da e, bu kaymaya doğru doğru bir gelişim e, gibi e, bir büyüme oluyor ama e, gittikçe problem artıyor tabii.
Hı hı.
Bu yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda çok ciddi bir oranda ortaya çıkıyor.
Çıkıyor. Peki yirmili yaşlar dedik. Ergenlikten önce e, burun ameliyatları yapılmıyor mu?
Ergenlikten önce burun ameliyatları yapılabilir. Yani şu anda bizim önerdiğimiz bayanlarda on altı yaşına kadar düştü. Estetik bir problemle birlikte iç kısmını düzelttiğimiz ameliyatlar.
Hı hı.
Erkeklerde on yedi yaş gibi bir yaş oranında başlayabiliyoruz. Fakat on on iki yaşında bir hastamız geldi diyelim. Burun içinde kemik eğriliği çok fazla, nefes alma problemi çok fazla. Bunun tabii gelişim çağında olan bir şey olduğu için, çocuk olduğu için bütün vücuduna etkisi çok daha fazla oluyor.
Çocuk olduğu için.
Orta dönemdeki problemleri oluyor. Tabii siz yirmi yıl bu problemle yaşadığınız için kalp büyümesi oluyor, akciğeriniz, solunum sisteminiz çok zorlanıyor. Yani bütün vücudun gelişimini, boyunu etkiliyor, çocuğun yemesini etkiliyor, beslenme problemleri yapıyor.
Hı hı. Çünkü değil mi, burnu sürekli kapalı.
Evet, o zaman şöyle yapıyoruz. Yani o yaşlarda eğer çok sıkıntılı ya da burun tam kapalıysa ilk ameliyatta nefes yolunu bir miktar açıyoruz.
Hı hı.
Gelişimini de bozmayacak şekilde, burnuna zarar vermeyecek şekilde bu solunumunu bir miktar rahatlatıyor. İleride ikinci bir tamamlayıcı ameliyat yapıyoruz. Estetik kusuruyla birlikte kalan iç kısımdaki deviyasyon diye bahsettiğimiz kemikteki sağa ya da sola yatmaları daha başarılı bir şekilde on sekiz yaşında ikinci bir ameliyatta tamamlıyoruz ama çocuğumuzu o
Hı hı. Tamam diyorsunuz.